Hoş geldiniz. Bir replay analizinde birlikteyiz. Sevgili Guardian gönderdiği bir replay analizi, dedi ki B1 Samdi <laughs> şeyden chatimizden sevgili arkadaşımız Master League bir ZVP görüyoruz. Dedi ki dur ne dediğini izledikten sonra şey yapayım, spoiler olmasın size. Şeyin ismini izledikten sonra şey yapalım. Söyleyelim. Evet. Şimdi biz ZVP izliyoruz. Oxide. Oxide yeni şeyde, ne zamandı bu? 25 Mart değil mi? Bu yeni haritalar gelmeden şey oldu. Oynandı bu. Birazcık geciktik replay analizlerinde. Bu arada YouTube'cular like edin, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür içeriklerden. Her gün video geliyor YouTube'a. Notification alın. Onun dışında twitch.tv/lambacd'deyiz. Kalkınız geliniz. Canlı muhabbete katılınız. Burada biz de Covid muhabbete döndürüyorduk biraz önce. Öyle bir konuyu değiştirdim ki abi ne yazacağım şiş. <laughs> Geçenlerde Amerika'da bir bilim adamı Türkiye'de gerçek ölüm vakalarının gerçekten tam 4 kat fazla olduğunu söyledi ve mantıklı da. Yaptığı istatistikler araştırma sonucu diğer ülkelerle birlikte kıyaslamalı olarak bu sayıya ulaşmış. Gerçek ölüm sayısı 133 binden fazla olduğu söyleniyor. Yani bunlar söylenti şeyler yani, anladın mı? Hani neye yani o bir makale, bilim adamı dediğim makale yazar. Bir görelim makaleyi, bir neye dayanarak söylemiş o söylediğini bir bakalım. Aynen kuzen ölmedi, buna da şükür diyor. Yoğun bakımı görünce adam evet. 6'ya alıyor hatch'i. Bir dakika dur bakayım. 7'ye de upgrade koyuyorum. Benim 6, ben 0'ı almıyorum ama 0 benim ama 0 almıyorum. Guardian sende 6 sayı olarak 6 mı? Belki core'u kullanıyordur klavyede. Bende mesela 0 ama ben 0 tuşuna basmıyorum. Space tuşu bende 0. Benim parmak 4'e anca yetişiyor. Tabii canım öyle. Ha sayı eyvallah. Arkadaşım babası doktor, Covid sebebiyle ölen birçok kişinin ölüm nedenini farklı yazıyorlarmış. Hadi be. Oo fena. Paylaştığım linkte başka bir bilim adamının araştırması ilginç. Benim el klavyenin yarısı <laughs> eyvallah. Ben burada birden fazla mı probe var? Yok. Böyle bir trail şey gördüm sanki de. Normal bir açılış yaptı. Evet, şu andan itibaren şüphe içerisindeyiz. Oraya bir şey koydu. Guardian hemen çekti dronları. Şimdi dronların 2-3 tane amacı var. Bir tanesi bina yaptırmamak. 2 tane drone'u hemen probe'a şey yaptı. Probe'u öldürmek ama bak bak bunlar da engelliyor. Sürekli probe'un gittiği yerde şey olması lazım.
Gittiği yerde drone olması lazım ki probe'u öldürebilsin. Ama aynı zamanda amaç şunun şeyine, şunun range'ine şey koydurtmamak. Bina koydurtmamak. O yüzden burada tutuyor droneları. Paniklediğinden değil yani. Pylon, pylon, pylon. Pilon, pilon, pilon. Şimdi belki şöyle bir şey de mantıklı olabilirdi. Şu Overlord'u şuraya alıp bir tane daha şey var mı? Pro var mı? Şuraya bir tane daha koyabilir şu anda. Bu sırada arkada drone yapmaya devam ediyor. Gaza hiç koydun mu? Ah, gaz devam ediyor bak. Ha, gaza şu anda mı koydun? Yani şu anda foton kanon yapıyor. Başka yapacak şeyi yok şu anda. Başka yapacak birincisi burada yeri yok. İkincisi probe'u yok. Aa, probe burada. Probe ben niye göremedim ya? Ha, sen görmüyorsun. Eyvallah. Ama probe'u içeride sıkışmış durumda şu anda. Kendi pylonunu mu öldürmek zorunda mı? <laughs> Eyvah. Başka probe yoksa gerçekten başka probe yok. Şu anda bu probe'un çıkması için, rush yapabilmesi için kendi pylonunu öldürmek zorunda burada. <laughs> Evet, şu anda açıklayabiliriz. Herhalde bundan dolayı öyle söyledi. Guardian bunu StarCraft tarihinin en kötü <laughs> cannon rush'ı demiş. Ve şu anda buradaki Overlord'da da görüyor, expansion yok. Bayağı committed bu yani hani. Ve pis bir şey bu cheese. Evet ama şu anda rezalet <laughs> yani bu saçma sapan bir cannon rush'ı. Guardian bundan dolayı mı şey yaptın? Şu anda çünkü yani şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Cannon buraya ulaşmıyor. Anladın mı? Vurmuyor. Tamamen durabilir burada yani, anladın mı? Burada bir tane queen getirir. Bu queen de buradan pıt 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 öldürürsün bunu yani, anladın mı? <laughs> Hiç yani derdin değil. Bunun tek bir sıkıntısı var şu anda, şu bölgede mine yap ettirmez. Anladın mı? Mineral line'ı kullandırtmıyor sana. Ama şimdi bak şey spine crawler cayır cayır halledecek. Normalde önce probe'u içeride güvene alıp sonra bir pylon cancel'layıp çıkıyorlar. Evet. Baya yaptırdı hepsini değil mi? <laughs> Ay Allah. Bunu bence burada değil de şurada yapmış olsan çok daha rahat olurdu. Şimdi uğraşacaksın onun şeyiyle. Çıkart abi yukarı. Çıkart. O yüzden dronları çekmedim de pylon tamamlanınca saldım. Evet. Ya hatchery'e dokunmuyor bile yani. Sana hiç şey yapan ha. O queen'i öldürtme yalnız. O queen'i öldürtme. Aman. <laughs> Tamam, geçmişiz.
<laughs> Cannon Rush'a vurmuyor. Evet. Baya yani bıraksan bırakırsın yani hani. Ay Allah'ım ya. Probe da hala orada. <laughs> Tabii yani şu anda buraya harcadığı para rakibinin felaket bir para yani, anladın mı? Bu ucuz bir şey değil. Normalde şu anki metada Protoss insanları sinir etmesinin nedeni bir nedenlerden bir tanesi de şu. Protoss all-in yaptığı zaman böyle Cannon Rush vesaire gibi geri dönüp makro oynayabiliyor. Anladın mı? Çok cezalandırma ama bu şu anda felaket bir şey ya. Bu 400 mineral, 50 mineral şey 450, bir de Cannon var 150 mineral. Anladın mı? Baya yani 600 minerallik şey var. Yatırım var burada yani. Ve çöp. O 600 minerali şimdi Guardian rahat rahat expansion drone. Yaldır drone yani. Hiç Zergling yapmana da gerek yoktu aslında senin. Yani scout için mi göndereceksin?
Metamorphosis complete.
Bunu yapan Masters'a ben bir hafta en azından canım şey almaz mı? Her oyunda böyle oynuyor diye bir kaydı yok. Yani sen de bazı iyi oynadığın oyunlar olacak, kötü oynadığın olacak yani. Cristiano Ronaldo her maçta 5 tane falan gol mü atıyor yani? Hayır. Tırt oynadığı zaman da oluyor. Olur yani.
Our forces are under attack.
Bir de bu şey. Bir de şu anda teknoloji işte bak bu sinir bozuyor yani, anladın mı? Normal Protoss hiçbir şey olmamış gibi oyuna <laughs> devam ediyor yani, anladın mı? Teknolojisini aldı, Stargate'ini aldı, devam ediyor yani. Takılmaya.
Our forces are under attack.
Aleykümselam, hoş geldin Tadbur. Yeni mi görüyorum nickini? Hoş geldin. Eğer ki önceden geldiysen görmediysen kusura bakma. Karışabiliyor. Seviyor musun StarCraft'ı? Aa, Cannon Rush'ı da kötü yapmasın ya. Yok yok, yapılır. Çünkü Cannon Rush dediğin Cannon Rush gibi taktik. O biraz erken değil mi? All-in mi yapacaksın? Baya şu anda Lingbane all-in mi geliyor? Vardım da nick değiştirdim. Can sıkıntısı. Aa eyvallah eyvallah. Hoş geldin tekrar. Eyvallah.
A creep trooper is under attack.
Yeni haritalarda rush atmak çok eğlenceli. Yine zaten yeni harita ne zaman çıksın? Bütün millet cheese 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 cheese. İlk 2 hafta hep cheese'le geçiyor. Ondan sonra normale dönüyorlar yani. Bak bak 3. base'ini falan alıyor yani, anladın mı? Baya hani hiçbir şey olmamış gibi yani. Çok acayip. Ama o gazları çok çok erken aldığın gibi hissediyorum. Eğer ki all-in yapmayacaksan Şu anda fena yani. Bak Guardian da şey oynamıyor. Guardian bundan çok daha iyi oynuyor normalde. Aa bir dakika, All-in yapıyor galiba şu anda. Ne yapıyorsun Guardian? Bir açıklar mısın bize bu oyunu? <laughs> What the fuck is going on? <laughs> En iyi cheese yapan ırk ne sizce? En iyiden kastın ne? En troll mü yoksa en çok kazanan mı? Bu oyunda mantıklı şeyler yok. <laughs> Evet, görüyorum ben. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Queen oğlum bence cheese'e en uygun olan ırk. Cheese'e en uygun olan. Abi cheese dediğin şey beklenmedik taktiklerle böyle anlamsız böyle <laughs> yani verimlilikten feragat edip ooo ay bu çok mantıklı oldu. Bunun mantığı şu. Karşıdaki bayağı ağır greedy takılmaya çalışıyor şeyden sonra toparlanmak için. Mantıklı oldu. Oo, bir de giriyor içeri. Abo! Onlar öldü.
Our forces are under attack.
DT yapsaydı onları. Niye? Daha pressure geliyor. 24 tane daha şey geliyor. Şu an bayağı baskı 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 baskı.
Metamorphosis complete.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani o ilk Zergling atağından ziyade sen onu fark edip daha da greedy oynasaydın böyle o kadar kolaylaşırdı ki böyle hani
Depleted.
şu saçma sapan bir şeyle max out timingiyle
Depleted.
ki şu anda bile yani bakar mısın?
Are under
Herif bina yapacağım diye kasıyor. Üretimini arttırıyor. Bu arkadaşa yani şu anda Guardian yaptığı şey çok, çok mantıklı çünkü bu arkadaş ağır aç gözlü takılıyor şu anda. Eğer ki bu arkadaşa bir 2 dakika ver, bittin yani. <laughs> Anladın mı?
Our forces are under attack.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ben Diamond'ım. Benim anladığım bu.
Depleted.
Anladın mı? Benim anlamadığım daha acayip şeyler de dönüyor olabilir yani. Onu Guardian söylerse söyler chatte. Bak şu anda yani bayağı bildiğin iki base all-in kafasından geldi yani.
İki tarafta para harcamıyor falan. <laughs> Anladın mı? Böyle acayip. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Şu anda bildiğin Diamond 2 oyunu izlemiş gibi. Çok öndeydim, toparlanma fırsatı vermeye gerek yok. Aa eyvallah. O tabii birazcık şey yani. Ben orada mesela Artosis'in lafıydı değil mi o? Şey lafı. Hani öndeysen daha da öne geç. Lafı. Ben o taraftayım. Ben onu daha çok seviyorum yani. Öndeysen çok daha fazla öne geçebiliyorsun yani. Ama tabii öndeysen direkt öldürebilirsin. Kafana göre takıl yani. Güzel. Güzel. Bayağı bu arkadaş şeye bu olay direkt şeye makro dersi olmuş yani. Master arkadaşa yani. Sevgili dostum. Demiş, o kadar böyle abuk subuk şeyler yapıp bundan get away edemezsin. Evet. Evet sevgili dostlar, gayet güzel oyundu. Gayet zevkli oyundu. Teşekkür ederiz şeyde. Sevgili Gardina'da. Bayağı zevkli gerçekten. <laughs> Şeydeki harbiden tarihin en kötü cannon rush'ı <laughs> yapabileceğin daha kötüsü hakikaten şey yok yani. Daha fazla pylon koyup daha para harcayabilirdi falan, böyle saçma sapan. Evet sevgili dostlar, görüşmek dileğiyle. Like ediniz, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür içeriklerden. Onun dışında twitch.tv/lambda_cd'yiz. Her gün buradayız. Kalkın gelin takılın. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler. Haydi eyvallah. Bye bye.